Utanmıyor musun? Sen karışma. Onun ne yaptığını bilsen böyle konuşmazdın. Ne olursa olsun. Sen 20 yaşındasın. O 15 ancak var. Kendinden küçüğe vurulmaz. Sen de çok oldun ama. Hem bizim kavgamızdan sana ne lan? Defol git. Bana mı ne? Bir hamlede bıçağını çıkardı ve karşındakine savurdu. O da atak bir delikanlıydı. Hızla çekildi geriye. Kavga neredeyse cinayete dönüşecekti. Bunu önlemek isteyen genç kendini bıçaktan kurtardıktan sonra bir hamlede döndü ve kaçtı. Tokat yiyen genç ise daha onlar ağız dalaşı yaparken toz olmuştu. Rakibinin kaçtığını gören Rıdvan gururla gülümsedi. Senin gibi kabadayıları çok gördük biz, diye mırıldandı. Bıçağını cebine koydu. O sırada olay yerine intikal eden polisler, yine mi sen? Ne yaptın yine? Ben kötü bir şey yapmadım abi. Kendinden küçük birini tokatlayan bir kabadayıyı kaçırdım ve çocuğu elinden kurtardım. Hani onlar nerede? Tokatlayan kaçtı. Çocuk da... Rıdvan etrafta tokatlanan genci ararken olayı görenlerden biri polise olayı anlatmaya başladı. Kapkaç yapan 15 yaşlarındaki genci 3-5 yaş büyük biri yakalamış, karşı koyunca da tokatlamıştı. Tam o sırada Rıdvan oraya doğru gelirken tokatlama anını görmüş ve durumu anlayıp dinlemeden olaya müdahale etmişti. Kapkaç yapanın kaçmasına sebep olduğu gibi engelleyeni de öldürmeye kalktı. Polisler olayı gören iki kişiyle Rıdvan'ı alıp götürdüler. Arkasından bakanlar ondan çok babasına acıyorlardı. Adamcağız oğlu yüzünden kimsenin yüzüne bakamaz hale gelmiş, karakolu ikinci adres edinmişti. Rıdvan'ı mahallede tanımayan yoktu. Nerede kavga varsa o orada olurdu. Olur olmaz her şeye karışır, her meseleye balıklama dalardı. Bu yüzden sık sık başı belaya girerdi. Nitekim şimdi de öyle oldu. Rıdvan'ın babası Ali Bey günlerdir yatağa uzanıp rahatça uyku uyuduğunu hatırlamıyordu. Uykuyu neredeyse unutur hale geldi. Uykusuzluktan gözleri kan çanağına döndü. Hassas, prensipli ve merhametli bir insandı. Çevresinde çok iyi bir itibarı vardı. Üç evladının hepsini de okutmak istediği halde ilk ikisi üniversiteyi bitirmiş ve iş sahibi olmuş, en küçük ciğerparesi ise problem çıkarmıştı. Liseyi zar zor bitirmiş, üniversiteye de gitmek istememişti. Zaten gitse de başarma ihtimali yoktu. O, anası ve babası için büyük bir imtihandı. Öteki kardeşlerinden her şeyi farklıydı. Yürüyüşü bile. Yürürken tıpkı bir külhan beyini andırırdı. Rıdvan'ı tanıyanlar yürüyüşünden kızgın mı yoksa sakin mi olduğunu çok iyi bilirlerdi. Kızdığı zaman her halinden belli olurdu. Mahallenin gençleriyle hiç anlaşamazdı. Birileriyle herhangi bir konuda sözleştiğinde eğer o kişi sözünde durmazsa onun ağzını burnunu dağıtırdı. Onunla sözleşenler bin düşünür, bir karar verirdi. Mıymıntılığı sevmez, canlı kanlı insanlara bayılırdı.
Çok kavgacı ve uyumsuz olmasına rağmen ağlayan bir çocukla beraber ağladığı olurdu. Haksızlığa uğramış birisi varsa her şeyiyle ona yardımcı olur, çoğu zaman da başı belaya girerdi. Kendi üstüne görev olmayan şeylere karışması bir sürü belayı üzerine çekerdi. Babası Ali Bey nerede bir olay duysa bir anda korkuya kapılırdı. Rıdvan'ın olaya adı karışmayınca rahatlardı. Karakoldaki görevlilerle bu yüzden yakinen tanışırdı. Çevresinde saygı gören bir insan olmasından çok utanır, üzülür ve insanların yüzüne bakamazdı. Onu tanıyanlar Ali Bey'e acırlar, Rıdvan kendi çekmiyor babasına çektiriyor diye konuşurlardı. Ali Bey aklına gelen her yolu denemiş, oğlunu bu kötü davranışlardan, kavgacılığından vazgeçirememişti. Ne yapacağını bilemiyordu. Oğlunu dövse faydası olur muydu ve etkisi ne kadar devam ederdi? Ayrıca bir iki defa ses çıkarmasa bile üçüncüde babasına el kaldırabilirdi, evden kaçabilirdi. Evden kaçarsa başını daha çabuk belaya sokar, Allah korusun daha büyük bir suç işleyebilirdi. Genç, iri yapılı, güçlü kuvvetli delikanlıydı. Bu yüzden Rıdvan'ı döverek ıslah etmenin, kaba kuvvetle yola getirmenin etkili olmayacağını ve iyi bir sonuç vermeyeceğini biliyordu babası. Konunun çözümüyle alakalı en büyük yardımcısı hanımı Zeynep'ti. Ona her zaman iyi olmayı telkin ediyor ve sevgiyle yaklaşıyordu. Ana baba olarak çocuklarının düzelmesinde duanın tesirine inanıyor, yaratıcıya dua etmeden de geri durmuyorlardı. Biliyorlardı ki kalpler Allah'ın elindedir. O isterse Rıdvan'ın kalbini de iyiliğe çevirirdi. Rıdvan her geçen gün iyiye gideceğine kötüye evriliyordu. Öyle ki neredeyse adam öldürecek hale gelmişti. Son olay bunun bir habercisiydi. Rıdvan için yeni çareler aramanın ve denemenin zamanıydı şimdi. Allah korusun yarın çok geç olabilirdi. Düşünürken bir de aile üyelerinin fikrini sormak aklına geldi ve hemen karar verdi. Hafta sonunda iki büyük oğlunu yemeğe davet edip durumu onlarla değerlendirmeliydi. Belki kendi aklına gelmeyen çözüm yolu eşinin veya çocuklarının aklına gelirdi de sıkıntıdan kurtulabilirdi. Hafta sonunda iki oğlu geldiler. Rıdvan'ı o akşam başka semtte oturan halasına bir iş için gönderip yemekte durumu değerlendirdiler. Aklına gelen çarelerden iki tanesi hepsinin de aklına yatmıştı. Rıdvan'ın bir işe girip çalışması veya askere gitmesi, işe girerse meşguliyeti olacak ve aynı zamanda yeri belli olacağı için kontrolü mümkün olacaktı. Yorulduğu için de dışarıya pek çıkmayacak, dolayısıyla belaya girmeyecekti. Askerlikte de durum aşağı yukarı böyle olacaktı. Özellikle annesi Rıdvan'ın işe girme yoluyla kontrol altına alınması fikrine sıcak bakıyordu. Çünkü askere gitmesi demek evladından uzak kalması demekti. Büyük oğlu öyle düşünmüyordu. Söz alıp konuştu. Eğer işe girerse orada da mutlaka haksızlık olduğuna inandığı durumlarla karşılaşacak. Sabredemeyerek duruma müdahale edecektir. Bütün insanları kendi anlayış çizgisine getiremeyeceğine göre kendisi insanlara yaklaşım tarzını değiştirmeli.
Bu da şimdilik mümkün görünmüyor. Bu durumda askere gitmesi daha mantıklı. Hem askerlik görevini yapmış olacak hem de disiplin altında bulunacaktır. Askerlikte demokratik kanunlar değil emirler geçerlidir. Ana baba şefkatiyle değil kurallar ile insan değerlendirilir. Sivil hayattaki halini sürdürmek isterse sık sık ceza alır. Bu cezalar da ona iyi bir ders olabilir. Emir demiri keser diye boşuna dememişler. Büyük oğlu sözünü bitirince ortancı oğlu da ağabeyinin mantıklı düşündüğünü söyledi. Çünkü o da ağabeyi gibi askerliğini yapmıştı. Askerlikte disiplinin sert olduğunu bilirdi. İki oğlunun da aynı fikirde olması Zeynep Hanım'ı üzdü. Büyük ihtimalle Ali Bey de oğulları gibi düşünecekti. Ne de olsa o da erkekti ve askerlik yapmıştı. Onun için itiraz etti. Bırakın canım şimdi askerliği. Önce bir işe girip çalışsın. Olmazsa o zaman askerliği düşünelim dedi. Ali Bey, yok hanım, Rıdvan benim de oğlum. Senin kadar ben de seviyorum evladımı. Zaten burada onun iyiliği için kafa yormuyor muyuz? En sert çareyi almak zorundayız. Yoksa askerlik dolayısıyla bir iki yıl uzak kalmayalım derken cinayet işlerse yıllarca uzak kalabiliriz. Hayatı, istikbali mahvolduğu gibi ahireti de mahvolabilir. Ağabeyleri haklı. Bana göre de şu şartlarda en güzel çare askere gitmesi gibi görünüyor. Yarından tezi yok. Askerlik şubesine gideyim de Rıdvan için celp çıkarsınlar. Rıdvan'ın bundan haberi olmasın. Askere çağrı belgesi normal olarak gelmiş gibi olsun. Yoksa beni başlarından atmak istiyorlar diye düşünür ve kırılabilir. Zeynep Hanım artık sesini çıkarmadı. Ali Bey ertesi gün askerlik şubesine giderek "Efendim, askerlik çağında bir oğlum var. İlk celpte askere gitmesini istiyorum. Bu mümkün mü? Yalnız bu meselede talebin bizden geldiğini oğlumun bilmesini istemiyorum" dedi. Siz hiç merak etmeyin. Zaten askerlik çağı gelmiş. Üniversiteye de gitmediğine göre askere alınması lazım. Siz talepte bulunmasaydınız belki bir iki yıl gecikebilirdi. Madem ki özel bir sebep var, ilk celpte alabiliriz onu askere. Bugün celp belgesi hazırlarsak oğlunuza hafta içinde ulaşır postayla. 6 hafta sonra da kışlaya gider. 6 hafta sonra Rıdvan asker oldu. Arkadaşları dururken onu askere çağırmışlardı. Akıl erdiremedi bu duruma ama nasıl olsa bu bir borçtu. Ödenmesi lazımdı. Seve seve ödeyecekti. Bir iş kurmak bazen bir işe girmek için askerlik yapmış olma şartı arandığından bir an önce askerliğini bitirmek lazımdı. Apar topar da olsa iyi olmuştu askere gelişi. Zaten hareket, eğitim, spor, silah kullanma onun ilgi duyduğu şeylerdendi. Ülkemizin dört bir yanından gelen kültürleri, zevkleri, hal ve hareketleri, anlayışları farklı farklı gençler aynı maksat için asker ocağında toplanmışlardı. Üzerinde doğdukları, doydukları, yaşadıkları toprakları gerektiğinde korumanın yolunu öğrenmek. Amaçlarını gerçekleştirebilmek için farklılıkları olsa da birlik ve dirlik içinde olmaları gerekiyordu. Aksi takdirde birbirlerinden esirgeyecekleri hoşgörü amaçlarını unutturabilirdi. Rıdvan mizacının gereği en küçük bir haksızlığa tahammülü olmadığından bu Mehmetçik yuvasında da kavgalara sebep oluyordu. Bu yüzden sık sık disiplin cezası alıyordu. Birkaç defa 2-3 takdirde birbirlerinden esirgeyecekleri hoşgörü amaçlarını unutturabilirdi. Rıdvan mizacının gereği en küçük bir haksızlığa tahammülü olmadığından bu Mehmetçik yuvasında da kavgalara sebep oluyordu. Bu yüzden sık sık disiplin cezası alıyordu.
Birkaç defa 2-3 günlük, bir defa bir haftalık hapis cezaları aldı. Hiç hoşuna gitmedi bu durum. Kendisi gibi olan pek çıkmadığından o bir haftayı hapiste tek başına geçirmiş, spor ve insanlardan uzak kalmanın sıkıntılarını yaşamıştı. İnsanlardan uzak kalmak ne kadar da zormuş. Bir de tenhada kafa dinlemekten söz ederler. Acaba kaç gün dayanıyorlar o sözü söyleyenler? Eminim bir günden fazla yalnız kalamıyorlardır. Aldığı hapis cezalarında iç muhasebesi yapmıştı ister istemez. Kendini ilgilendirmeyen bir meselede kavgaya girince olay büyümüş ve hapse atılan tek kişi o olmuştu. Bunun gibi çok vukuatı vardı. Bu kavgalar kızdığı haksızlık veya meseleyi ortadan kaldıramadığı gibi kendisine de pek bir şey kazandırmıyordu. Aksine kavga konusu başkalarına ait olduğu halde cezayı o çekiyordu. Peki ama mecbur muydu böyle yapmaya? Kendini bildi bileli kavga ederdi ama çevresindekilerin değişmesini sağlayamamıştı. Bazen haksızlığa uğradığına inandığı kişi bile Rıdvan'ın davranışlarını benimsemediğini, yanlış davrandığını, ondan yardım istemediğini belirtir, teşekkür edeceği yerde ondan kaçardı. Sevdiği, değer verdiği insanlar da kendinden uzak duruyordu. Rıdvan onların bu davranışlarının farkında değilmiş gibi davranıyordu onlara. Ama öfkesinden çekindikleri için candan davranamadıklarını, mesafeli durduklarını hep hissediyordu. Madem ki elde ettiği iyi bir sonuç yoktu, bunca sıkıntı ve üzüntü kaynağı olmaya ne gerek vardı ki? Askerlikte suç veya kusur asla cezasız kalmıyordu. Ceza alması kimsenin umrunda değildi. Üstelik cezayı uygularken merhamet de etmiyorlardı. Çünkü disiplin ancak böyle sağlanıyordu. İnsan yüzüne hasret kalma cezası olan hapisler ve orada yalnızken kendisiyle yaptığı hesaplaşma ona iradesini kullanmayı, sabırlı olmayı biraz öğretmişti. Ama yeterli olduğu söylenemezdi. Acemilik dönemi adı verilen aylar kazasız belasız geçti. Ailesinden bugüne kadar hiç ayrılmamıştı Rıdvan. Ailesini ve memleketini ne kadar çok özlediğini, sanki yıllarca görmemiş gibi olduğunu hissetti. Bu kadar çok özlem duyacağını hiç düşünmemişti. Acemilik dönemi sona erince başka yere gönderilmeden birkaç günlük bir izin verildi. Memleketine, ailesine kavuşunca anne ve babasını görünce gözyaşlarını tutamadı. Onları çok üzmüş olmasına rağmen bu kadar sevgi dolu olmaları utandırmıştı onu. Rıdvan ne kadar değişmişti. Bu durum evdekileri onun geleceği adına ümitlendirdi ve sevindirdi. İzin bitti. Rıdvan yeni yerine gitti. Bu küçük ilde çavuş olarak askerlik yapacaktı. İnsanın alışkanlıklarını, hele hele karakter haline gelmiş davranışlarını değiştirmesi zor olduğu için Rıdvan da kavgacı tavrını azaltmasına rağmen tamamen bırakamadı. Kendi kendine söz verse de sinirlendiği zaman unutuveriyordu bu sözü. Bu yüzden de bu kötü şöhreti kendi bölüğünü aşıp öteki bölüklere de ulaşmıştı. Bir gün başka bölükten olan bir çavuşun erlere gururlanarak konuştuğunu, kimsenin kendisinden daha hızlı silah kullanamayacağını, daha hızlı mermi takamayacağını söylediğini işitti. Bu şekilde üstünlük taslamaktan hiç hoşlanmayan Rıdvan lafa karıştı. Boş tüfeği yerden alıp mermi takıp düşmana doğrultman kaç dakika sürüyor? Çavuş kavgacı olduğunu duyduğu Rıdvan çavuşa baktı. Bu seni ilgilendirmez. Biz aramızda konuşuyoruz.
Bir iddiada bulunuyorsun madem. Bir dakikada yaparım. Ben senin bu övünerek anlattığın şeyi 30 saniyede yaparım. Ama kimseye bunu övünerek anlatmam. Söz ağızdan çıkmıştı bir kere öteki çavuşun. Benden hızlı olabilirsin dese çavuş tükürdüğünü yalamış olacaktı. Bu yüzden ilk dediğini tekrarladı. Olmaz öyle şey. Kimse benden daha hızlı kullanamaz silahı. Sinirlenen Rıdvan hızla tüfeğin mermisini çıkardı, yere koydu, mermiyi de kemerindeki mermi kutusuna yerleştirdi. Sonra oradakilere saatlerinizin saniyesine dikkat edin, sonra da bana başla diye komut verin. Tamam, başla. Rıdvan mermisini çıkardı, tüfeğini kaldırdı, mermileri yerleştirdi. 30 saniye dolmamıştı bile. Hep birden bağırdılar. Bravo, yaşa, yalan değilmiş. Çavuşumuzun havasını aldı. Övünen çavuş bozulmuştu. Rıdvan ona dönerek demek ki el elden üstün olabilirmiş. Bir daha meydanı boşa sanıp atma dedi ve tüfeğin namlusundan tutup dipçiyi yere vurdu. O anda bir patlama sesi duyuldu. Herkes başka yana baktı. Sesin nereden geldiğini anlamak istiyorlardı. Rıdvan kendini bir tuhaf hissetti. Sonra yere yıkıldı. Bayılmıştı. Rıdvan iddiayı kazandıktan sonra emniyet düğmesini kapatmayı unutmuş, dipçiyi yere vurunca da tetik boşalmış ve kendini vurmuştu. Hemen hastaneye kaldırdılar. Mermi karın boşluğundan girmiş, sırtından çıkmıştı. Hiçbir organı zarar görmemişti. Sanki mucize gibiydi. Allah korumuş demekten başka bir sözle izah edilemezdi. Zamanında yapılan ustaca bir müdahaleyle bir haftada taburcu oldu. Rıdvan silahla oynamanın lüzumsuz iddia ve tartışmaya girmenin, can yakmanın ne olduğunu, hayatla ölüm arasında çok ince bir çizginin bulunduğunu çok iyi anlamış oldu. Mahalleli askerden gelen Rıdvan'ı inancını yaşayan tatlı dilli, merhametli, sabırlı, hoşgörülü bir genç olarak gördü. Asker ocağı adam ediyormuş insanı.